Dilerseniz evet, oraya kulak verelim.
Bir namazdır. Niyet edip birinci tekbiri aldıktan sonra Subhaneke'yi ve Celle Senauk ibaresiyle birlikte okuyacağız. İkinci tekbirde Allahümme salli ve Allahümme barik salavat-ı şerifelerini, üçüncü tekbirde ise cenazeye mahsus dua vardır. Bilenlerimiz bu duayı, bilmeyenler Sure-i Fatiha'yı okuyabilirler. Dördüncü tekbirde hep beraberce selam vererek, Hoca Efendi ile beraber selam vererek namazımızı eda etmiş olacağız. Hep beraberce niyet edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim Allah Celle Celaluhu için namaza. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyit için duaya, uydum hazır olan imama, er kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Tezkiye konuşmalarını yapmak üzere İstanbul Müftümüz Safi Arpaguş Hocam, buyurun hocam.
Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt, thumme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Muhterem müminler, Bugün fani alemden ebedi aleme yolcumuz var. Hepimizin yakinen tanıdığı Ömer Tuğrul İnançer Beyefendi'yi alemi cemale uğurluyoruz. Yolculuğu, menzili mübarek olsun inşallah. Hayatında bir gönül insanı olarak yaşamış, insanlara rehberlik etmiş, hidayet yollarını, adabı, ahlakı öğretme yolunda mürebbilik yapmış bir büyüğü uğurluyoruz. Dolayısıyla bu meclislerde bizden istenen üç şey vardır. Birisi dua ki namazımızla, cenaze namazımızla bunu ifa ettik. Cenab-ı Hak kabul eylesin. Bir ikincisi hüsnü şehadettir. Resul-i Kibriya Efendimiz buyururlar ki: مَا رَآهُ الْمُؤْمِنُونَ حَسَنًا فَهُوَ عِنْدَ اللّٰهِ حَسَنٌ. Müminlerin, müminler topluluğunun güzel gördüğü bir şey Allah katında da güzeldir. Burada bulunan topluluğun hiçbirinin merhumun güzel bir insan olduğu konusunda şüphesi yoktur. Elhamdülillah. Ama yine de adet olduğu üzere bu topluluğun hüsnü şehadetiyle hüsnü şehadetini almak isterim.